Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece üç adet hazır yufkadan bir tepsi börek hazırladım. Bunun tarifini paylaşıyor olacağım. Çok kolay teknikle yapmış olduğum bu böreğin lezzetine bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz böreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Bunun için karıştırma kabının içerisine bir su bardağı sütü koyuyorum. Yarım su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir adet yumurtanın akını sosun içerisine koyuyorum. Sarısını dışına sürmek için kenara ayırıyorum. Bir yemek kaşığı yoğurdu ekliyorum. Daha sonra pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırpıcı yardımıyla sosu bir güzel çırpıyorum. Hazırlamış olduğum sosu kenara koyuyorum. Tarifimde sadece üç adet hazır yufka kullandım. Yufkanın bir tanesini alıyorum, tezgahın üzerine açıyorum. Daha sonra dörde beşe katlıyorum. Rulet yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Parçanın bir tanesini alıp tezgahın üzerine açacağım, diğerini kenara koyuyorum. Bu aşamada yufkanın geniş kısmı öne gelecek şekilde açın. Yufkanın üzerine hazırlamış olduğum sostan birkaç kepçe koyuyorum. Daha sonra fırça yardımıyla her tarafının sos olmasını sağlıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Yufkanın kenarlarını ortaya doğru katlıyorum. Böylelikle her tarafın sos olmasını sağlıyorum. Bu teknikle gerçekten çok kolay soslamış oluyoruz. İç harcı olarak maydanoz ve lor peyniri kullandım. İç harcından birkaç kaşık yufkanın üzerine koyuyorum. Daha sonra elimle yayıyorum. Yufkanın her iki tarafını dört parmak olacak şekilde içeriye doğru katlıyorum.
Yufkanın geniş kısmından başlayarak çok sıkı ya da çok gevşek olmayacak şekilde rulo yaparak sarıyorum. Bu böreğin gerçekten şekli çok güzel oluyor ve çok da bereketli. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yufkanın hepsini güzelce sardım. Sarma işlemi bittikten sonra hala yufkayı kıvırmaya devam ediyorum. Yufkayı kıvırarak yaptığımız zaman şekli daha güzel oluyor. Daha sonra ikiye katlıyorum, tepsinin içerisine koyuyorum. Yufkaların hepsini aynı şekilde hazırlayarak tepsiye dizeceğim. Tepsinin içerisine yufkayı yerleştirirken uç kısımları bir tarafa geldi. Diğer yufkayı da yerleştirirken bunun tam tersini yapacağım. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Bütün yufkayı alıp ortadan ikiye kesiyorum. Geniş kısmı öne gelecek şekilde yufkayı açıyorum. Daha sonra üzerine sostan gezdiriyorum. Fırça yardımıyla her tarafın sos olmasını sağlıyorum. İsterseniz bu aşamada yufkayı içeriye doğru katlayıp her tarafın soslanmasını sağlayabilirsiniz. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. İç harcını alıyorum, birkaç kaşık yufkanın üzerine döküyorum. Bütün iç harcını elimle yayıyorum. Yufkanın her iki kenarını dört parmak olacak şekilde içeriye doğru katlıyorum. Geniş kısmından başlayarak ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde rulo yaparak sarıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Rulo yapmış olduğum yufkayı güzelce kıvırıyorum. Daha sonra her iki ucu bir araya getirerek tepsiye yerleştiriyorum. Kalan sosla birlikte yumurta sarısını güzelce karıştırdım. Yufkaların üzerine bunu sürüyorum. Bu arada fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayara açtık. Hazırladığım böreği sıcak fırına götüreceğim.
Yumurta sarısını sürdükten sonra biraz da üzerine susam serpiştiriyorum. Susam sayesinde böreğimiz daha güzel gözüküyor ve daha lezzetli oluyor. Hazırlamış olduğum böreği sıcak fırına götürüyorum. otuz beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Bu aşamada sizler de pişirirken kontrollü olarak pişirin. Fırınınızın ısı derecesine göre pişirme derecesi de değişir. Böreğin ilk sıcağı geçtikten sonra kesme tahtasının üzerine koyuyorum. Burada böreği porsiyonluk olacak şekilde keseceğim. Çok lezzetli, şekli de muhteşem bir börek hazırladık. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Lezzetine doyamayacağınız sosuyla gerçekten çok güzel olan bu böreği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.